Yaklaşık 650 kilometre kare yüz ölçümüyle Türkiye'nin en büyük tatlı su kaynağı durumunda bulunan Beyşehir Gölü, çetin kış şartlarında düşen sıcaklıklar nedeniyle zaman zaman donmaktadır. Gölün donmasıyla birlikte gerek göl içerisinde bulunan adalarda, gerekse göl çevresinde bulunan yerleşimlerde yaşayan insanlar açısından hayat zorlaşmaktadır. Buz üzerinde kayıklar hareket etmediğinden balıkçılar ava ara vermek durumundadır. Ancak gölün donmasından en fazla etkilenen, gölün ortasında bulunan Mada Adası'nda yaşayan Yörüklerdir. Yaklaşık 200 kişinin yaşadığı yerleşimde okula giden çocuklar gölün donması nedeniyle kıyıya ulaşamamakta ve eğitimlerine ara vermek zorunda kalmaktadır.